Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, karşınızda iki saniyelik bir şey olacak. Evet. Görüyorsunuz ki sıfır tane yıldız puanım var. Ve buradaki mega kutuyu açtım. Bir şey çıkmadı desem yalan olur. Frank çıktı. altı yazdı, yedi yazar diye düşündüm. Çok düşündüm yedi yazar diye. İnşallah yedi yazar dedim. Bir baktım Frank. Ama altı yazdı. Brawl Pass'i biliyorsunuz biriktiriyorum. Bayağı oldu hatta biriktirdiğim. Üstteki Brawl Pass'i de açsam süper olur. Ama işte kırk aboneyim. bin aboneye geçmem lazım. O zamana kadar da oho. Neyse Frank'ten bir maçımızı atalım. Bu bir maçtan sonra bu videoyu kısa bırakacağım arkadaşlar. Misafirlerimiz gelecek. O yüzden kısa bırakmak zorundayım. Yani dünkü videom güzel oldu, on beş rütbe J'si. Şöyle vur, vur, gene vur. At ultiyi. Bam. Bitti. Ben Frank'i yirmiye kasacağım bir gibi ya. Eminim. Kasacağım. Gel. Gel. Bam. Bam. Bitti. Neyse ya. Bir maç daha atalım. Ay ay. Frank güçlü ya. Kutuyu sizlerin önünde açmak isterdim de. Şimdi açayım dedim. Açtım. Frank çıktığında videoyu başlattım işte arkadaşlar.
Öl. Öldürme. Ya. Aa, ambulans geçiyor herhalde ya. Artı iki. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Yorum atan herkese biliyorsunuz ki kalp atıyorum. Herkese görüşürüz ve bay bay.